Oğuzhan beni bekle Oğuzhan.
Dur burada lav var, bir yer var mıdır diye bakıyorum.
O lavın orada bir şey yok. Biz nereden geldik şimdi neye gidiyoruz? Vallahi bilmiyorum.
Ben seni bekliyorum.
Unuttum.
Pistonu alayım mı lan devrenin?
Yok oğlum alma.
He?
Alma.
Yapışkan pistonu al.
Allah lan aşağı düşüyorum. Lavın üstüne düşüyorum. Allah seni kahretmesin Oğuzhan.
Yapışkan pistonu alayım mı?
Oğuzhan ne taraf, biz ne taraftan gittin? Aa tamam gördüm seni. Oha.
Ananı odun kalmamış. Bana odun getirin.
Oğlum biz buradan gitmedik ki Oğuzhan ya.
Ben buraları geziyorum lan.
Yolu kaybettik. Ya gezme gezme.
Bana odun getirin.
Çıkışı bul. Gel gel.
Ha bizim geldiğimiz yer şuradan gel. Hı, tamam.
Nerede?
Bana odun getirin.
Hayır bir dakika işimiz var bizim.
Şuradan geldik.
Akıllı biz yine Şeno'ya gitmek istemiyoruz. Biz dışarı çıkmak istiyoruz.
Ben buraya TP'lendim, siz biliyorsunuz nereden geldiğimi.
Kanka ben de bilmiyorum ama. Dur devam et. Buluruz.
Dur, ben odun aramak için geri geldim. Elması daha kıramadım çünkü elmas kazma yapamadım çünkü tahta yok.
Çünkü
Nerede bulacağım ben? Ana demir var.
Şöyle yürü.
La nereden geldik biz buraya?
Tamam gel gel ben buldum gel. Aa tamam.
Ana elmas şeyi nereden buldun?
Kanka gelin gelin. Aa lava açılmış burada. Burada bir şeyler oluyor. Kanka abuk subuk geldi.
Ya nereden ya? Ben demirleri bıraktım geride.
Şu an beyler, şu an suyun aa lapis lazuli buldum. Aa gold buldum.
Olsan tahta var mı? Ben gidiyorum elması kırma.
gitme.
Oğuzhan yine aynı yere çık.
O elmas kaldı, demirler kaldı.
Bir şey olmaz.
Soba kaldı, kömürler kaldı.
Al gel. Neredesin gel al.
Oy aşağı düştüm.
Ana.
Neredesin lan?
Ate gel bana tahta ver.
Beyler, beyler ben benim işim var, çıkacağım ben de.
Bir tane tahta ver.
İşe gideceğim o kadar.
Nereye ya? Dur 2 dakika oynuyoruz şurada.
Kanka sevmedim ben bu map'i. Başka map bulayım.
Ya manyak mısın? Güzel bir map.
Yeter.
Güzel. Macera.
Sen ne yapıyorsun lan?
O zaman ben siz devam edin. 5 dakika video durdurun da ben bir güle güle gideyim.
Nereye lan? Gitme gitme.
Gideceğim kanka, işim var. Hadi. Bütün itemlarımı atacağım size hadi. Ben yanıma TP olun atayım. Ozan videoyu durdur.
4 0 C A.
Durdursana.
Yok. Kalsın.
Özel bir
Tamam beyler hadi görüşürüz.
şey söyleyeceğim.
Devam ediyoruz.
Love, love, love. Oh yeah.
Dur lan çık.
Burada ben bir yol göremiyorum yani gitmemize gerek yok. Geri dön.
Dur lapis lazulilere bakalım.
Lapis ne yapacağız be ya?
İşe yarar belki.
Nereden geldik lan biz buraya? Çıkışı bulamadım.
Müzikler kapalı, müzik sesi geliyor.
Nereden gelmişiz? Lay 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 lay.
Nereden geldik lan biz buraya?
Ben de arıyorum işte be.
Daha doğrusu bu mal nereden geldi buraya?
Işınlanma özelliği mi var bu evladın? Ah be, çıkamadım oraya. Kafa. Ana gold. Ana lav var. Dikkat dikkat. Lav bulunmuştur. Lav var lan evlat. Bak.
Yine lav var şurada.
Burada yol yok. Lan oraya mı gitti? O lava bak. Dümdüz.
Aa, buldum yeri.
Ne yeri?
Geldiğimiz yeri.
Sen oradan yukarı mı çıktın? Nereden gittin lan evlat?
Siz buraya nasıl, nereden geldiniz ya?
Bilmiyorum ya. Kafam karıştı benim. Kafam ağrıyor. Başım ağrıyor. Oh. Sıkıntı bastı ya. <laughs> Ha tamam, ben hatırladım. Ama buradan çıkışı hatırlayamam.
Bu videoyu bugün akşam uploadlarım. Benimkiyle birlikte, bende de var bir tane. Ben kendim çektim.
Hı. Bu map sıktı beni.
Map değil lan, map.
Map girsin sana. Bu nasıl map ya? Ben çıkıyorum, Max Payne gireceğim.
Lan videonun ağzına sıçtınız ama.
<laughs> Ne yapayım evlat, sıkıyor.
<laughs> Çıkış.
Baksana sen item yapmışım, bende 3'ün biri var.
<laughs>
Komik mi?
Evet. Ay çok komik.
Neresi komik anlat bakalım.
Gel al gel.
O kask. Kask daha iyi.
Kafasını aldın mı?
Çöpçü başı oldum.
<laughs>
Çöpçüler kralı.
Ay çok iyiydi bu ya. Sen item yapmışsın, ben de hiç. <laughs>
Tuvalet başkanı. Tuvalet başkanı geliyor hadi.
Senin tipine ya.
Seni poponla keserim.
Lan nereden geldik buraya ya?
Ben bir tane çıkış taktiği biliyorum ama denize çıkabiliriz yani.
Ben de biliyorum da onu. Allah.
O lav nereden geldi dost? Geri döndük lan.
Güldürdüm piç.
Ben o taktiği yapacağım. Ana gül buldum yerde.
Ben attım onu. Öküz! Ya kaç kere dedim sana videoda geğirme diye ya.
Orayı bipler. <laughs> Biple orayı. Böyle bip.
Allah'ım ya.
Ben yukarı doğru kaçıyorum. Aa maden buldum. Yukarı doğru çıkayım derken maden buldum. Ama kömür var sadece. Ana buradan da maden buldum. Direkt yana çıktı. <laughs> Hey. Hey hey. Senin adın Yey. Ben yukarı doğru gidiyorum. Aa, şurada ışık görüyorum. Kazma kırıldı.
Benim de kazma gitti gidecek. Aha gitti.
Hey. Hey hey.
Bu malın kazma var bende.
Demirle çıkacağım yukarı. Onun lavın üstüne kazdım. Lav lav. Ay lavın üstüne kazmışım ya. Bu kadar kazmatör değilim ya. Tipilen bir.
Bana ne lan, ben yukarı çıkıyorum.
Ben sana tiplenirim.
Öküz nasıl çıkacağız şimdi buradan?
Ana bak su bak çıkarız. Bak abim buldu suyu. Tamam ben bir yer kazdım.
Ah siktir.
Ölüyor.
Ah siktir.
Ben de ölüyorum.
Ha, öleceğiz lan burada.
<laughs>
<laughs>
Dur.
Çık lan çık.
Aa, ben can aldım, merak etme sen. Oh be.
<laughs> Ay yine öleceğiz.
Yol açık varmış burada.